Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili dostlarımız, kıymetli kardeşlerimiz, hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah'tan hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet, sizlerle uzun bir zamandır hadis-i şerif dersleri yapıyoruz. Elhamdülillah. Rabbim inşallah tesirini üzerimizde halk eylesin diyorum. Ben Büşra İnanç, Bakırköy Müftülüğü Cezaevi Vaizlerindenim. Bugünkü konumuz istikamet, doğruluk üzere olmak. Hayatımız boyunca doğru olmak, doğruluktan şaşmamak, istikamet üzere olmak. Riyazu Salihin kitabımızdan hadis-i şerifler okuyorduk, ayet-i kerimeler okuyoruz sizlerle beraber. Evet, istikamet bahsi birçok hadis kitabımızda olduğu gibi Riyazu Salihin kitabımızda da mevcut. Bu konudaki ayet-i kerimelere baktığımızda Allahü Teala özellikle Hud suresinin 112. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Festaqim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ya da emrolunduğun gibi doğru olmaya devam et. Evet, bu ayet-i kerimenin tabii ki ilk muhatabı vahyin kendisine gelen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah zaten bir peygamber, bir nebi idi. O doğruluk timsali idi. Doğru yolda dürüst bir yaşama sahip, peygamberlik görevini yapan bir peygambere dahi Allahü Teala dosdoğru ol emri hitabını getirmiş. Dosdoğru ol, yani doğrulukta devam et. Müfessirler böyle bir mana vermişler. Doğruluktan ayrılma, doğrulukta devam et, istikamet üzere ol, dürüstlükten ayrılma. Emrolunan sınırlar içerisinde, emrolunan şekilde dürüst bir yaşayışı sürdürmek takdir edileceği gibi büyük bir ciddiyet, hassasiyet ve gayret ister. Hayatı boyunca kişinin dürüstlükten ayrılmaması, erdemli, faziletli, doğru bir kişi olması mutlaka bütün hayatı boyunca bir mücahedeyi, bir çalışmayı gerektirecektir. Resulullah bu ayet-i kerimenin gelmiş olduğu Hud suresi için şöyle der: Beni Hud suresi kocattı, yani yaşlandırdı.
Şu kadar var ki dosdoğru olmak zorluğuna rağmen imkansız değildir. Zira dinimizde, İslam'da güç yetiremeyeceğimiz bir yükümlülük yoktur. Allah hiç kimseye güç yetiremeyeceği takatinin üzerinde bir yük yüklemez. Evet, yine Allahü Teala şöyle buyuruyor. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu sümme istakâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru yaşayanlara melekler gelerek korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin. Biz dünya hayatında da ahirette de sizlerle dostuz diyecekler. Esirgeyip bağışlayan Allah'ın ikramı olarak cennette canınızın çektiği ve dilediğiniz her şey sizindir derler. Evet, Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra dosdoğru olmak, istikamet üzere olmak, müstakim olmak, doğruluktan ayrılmamak, evet, cennete girmeye vesile olduğunu bu ayetten de anlıyoruz. Meleklerin gelerek korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin demesi, dünya ve ahirette biz sizin dostunuz demesi, mümin için, müminler için ne güzel bir müjdedir, ne güzel bir muştudur. Allah'a inanan, sonra da bu imanına göre, bu inancına uygun olarak dosdoğru yaşayan, söz ve hareketinde dürüst davranan, hilekarlığa sapmayan insanlara zaman zaman melekler gelir, gelecekten endişe etmeyin, geçmişe üzülmeyin, size söz verilen cennetle sevinin, neşelenin derler, müjdelenin derler. Zira bir başka ayet-i kerimede de Allahü Teala Allah'ın dostları için ne korku ne de hüzün vardır. Ölüm anında kabirde yeniden dirilme sırasında hasılı korkulu her zamanda dürüst olan, müstakim olan müminlere gelen melekler kendilerine dünya ve ahiret hayatında dost olduklarını söylerler. Onları yalnız bırakmazlar, yalnız olmadıkları müjdesini verirler. Sonra da gafur olan, Rahman olan, Rahim olan Allah'ın bir lütfu ve ikramı olarak cennette canlarının çekeceği, isteyecekleri her şeyin kendilerini beklediğini, bununla sevinmeleri gerektiğini hatırlatırlar.
Rabbimiz Allah'tır diyen, sonra da dosdoğru gidenler içindir bunca nimet, bunca ikram, bunca izzet ve şeref. İman ve doğruluk birbirinden ayrılmayan ikilidir, iki esastır. Zira büyük ikramlar kıymeti yüksek olanlar içindir. Evet, İnnellezîne kâlû rabbunallâhu sümme istakâmû felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Ulâike ashabul cenneti hâlidîne fîhâ cezaen bimâ kânû ya'melûn. Rabbimiz Allah'tır diyenler, sonra da dosdoğru olanlar için ne korku vardır ne de hüzün. Onlar cennetliktir. İşlediklerinin karşılığı olarak cennette temelli kalacaklardır. Tek Allah'a inanan, doğruluğu hayat prensibi edinenler için korku ve hüzün söz konusu değildir. Böylesi insanlar cennetliktir. Gösterdikleri üstün başarının ödülü olarak cennette temelli kalacaklar, oradan hiç çıkarılmayacaklardır. Bir önceki ayette melekler vasıtasıyla müjdelenen gerçekler bu ayette doğrudan Allahü Teala tarafından duyurulmaktadır. Cennette ebedi kalacakları ilave edilmektedir. Bu devamlı mutluluk garantisidir. Bitip tükenmeyecek bir mutluluktan sonra geriye ne kalır ki? İman ve istikamet. Ebedi mutluluğun anahtarı. Unutmayalım. İman ve istikamet.